Arkadaşlar, ben artık bugün sizlere Texture Pack nasıl yüklenir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, siz takmayın kafayı. İlk önce bunun için Block Launcher ya da Block Launcher Pro, Minecraft Bukkit yüklediğiniz bir texture pack gerekiyor arkadaşlar. Texture pack'i herhangi bir dosyanın içinden çıkartacaksınız. Orada tüm dosyalar. Download nerede? Mesela ben hangisiydi? Buydu herhalde. Bu texture pack yüklemiştim. Bir Türk texture pack arkadaşlar. Sonra yüklediğimizde Block Launcher Pro'muza giriyoruz. Hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Şu yukarıda İngiliz anahtarı var görmüş olduğunuz gibi. Ona basıyoruz. En altta Launcher, Options, Reset, Recure, her neyse ona tıklıyoruz. Texture Pack butonuna basıyoruz. Sonra Select aşağı iniyorsunuz ve Download diyorsunuz. Buradan da herhangi bir yüklediğiniz texture pack seçiyorsunuz. Sonra geri gelip burayı on yapmanız gerekiyor. Orası bir şey değil, orayı ben kapattım. Sonra görmüş olduğunuz gibi texture pack'iniz hadi hazır. Ya ben bunu Türkçe yüklemiş olduğum için onda nasıl yapıldığını tam hatırlamıyorum. Mesela yaratıcı yok. Bunda en çok PvP önemliymiş. Şu tekne HD olmuş. Şu vagon HD olmuş. İşte madenler biraz böyle değişmiş. Ocak değişmiş. Çerçevenin sadece bir şekli değişmiş. Bir de biraz daha HD yapmaya çalışmış arkadaşımız. Sonra makas değişmiş, çakmak değişmiş, kovalar değişmiş. Yemeklerde bir değişiklik yok. Ve en çok PvP üzerinden gitmiş görmüş. Bunlar falan aynı. Zaten ben de PvP arıyordum Hunger Games olmak için. Bu videoyu çekerken bir Hunger Games patlatayım. Ya da başka bir şey. Çok kısa olmuş. Gir. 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 Gir.
Gir. Gir. Gir. Girdim. Yan. Gelmişken spliff patlatak ya. Venom. Like bu ne lan? Hop, hadi gir koçum. Haydi gir koçum. Haydi gir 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 hadi. Girmedi. Hadi gir. Girmedi. Biraz orada takılayım.
Sofrayı mı buraya? Masayı.
Evet, yazılmıyor. Hı. Videodayım beyler. Videodayım. Videodayım beyler. Videodayım. Hadi. Hadi. Hadi bir cevap vereyim. Hunger Games çekeceğim. Hunger Games çekeceğim. Hunger Games çekeceğim. Evet, Hunger Games. Tamam. Video. Hı. Hiçbir şey anlamadık. Ha. Çıkarabildiğim kadar çıkardım. Ha? Kaç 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 kaç. Kaç, hiçbir şeyimiz yok, lanet olsun, kaç. Kaç kaç kaç. Hı. Kaçın arkadaşlar. Genelde ben burada ortaya alırdım da tek kişiyim. Geberirim ben. Hı. Hop. Olmadı. Hop. Oldu. Buralarda chest olması gerekiyordu. Neden chest çıkmadı? Chest çıkmadı. Neden ama? Neden? Orada chest var diye geldim.
Geç. Hı. Hadi. Şunu kır. Ya fidan nedir? Hunger Games'te ben fidanı ne yap? Orta eninde sonunda yenilenecek gari. Oha. Gördünüz değil mi? Hadi bakalım. Ya. Oo, taş kılıç çıktı, süper. Şimdi taş kılıç, sen şöyle gel, sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Sen şöyle, sen şöyle. Hadi gel. Ha, bu chestler eninde sonunda yenilenecek değil mi? Bir şey yapabiliyor muyuz? Kaskımız yok. Hunger Games'te ilk defa kask zırh yaptım lan. Oğlum AFK mı lan acaba? Hadi. Bilmiyorum ama saçım başladı. Aha. Burada yemek varmış. Sen yemesen ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Altın kılıç almışlar. Çıkın abi. Oo. Evet. Hemen şunun alan yetersizliği var diyor. Hemen onu da nasıl yok edebileceğimizi göstereyim. Hemen şöyle galeriye girelim. Mesela gereksiz resimler var. Gir lan. Hı. Mesela şunlar sil. Bunlar ne abi? Bunlar ne? Bu ne? Mesela bu ne? Bunlar ne?
Bunlar ne? Sonra ya bunlar ne? Ne? Değil mi arkadaşlar? Daha var diyor. Telefona başladım. Hemen kaldır. Sen yürü git. Block Launcher. Üzgünüm. İstiyorsan siz yok. Sonra sana da bir işim yok. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atın.